Rukiye'nin mutfağından herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere sirkeli tuzlu kurabiye tarifiyle geldim. Günlerce bayatlamayan bu güzel kurabiye tarifinin yapımına dilerseniz geçelim. İlk olarak uygun bir kaseye oda sıcaklığında beklemiş yüz elli gram margarini alalım. Ardından üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı su, iki adet yumurta, bir adet yumurta sarısını üzerine sürmek için bir kenara ayırdım. bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu ve toplamda yedi su bardağı un kullandım. Unun birazını ilave ettikten sonra elimizle güzelce yoğurmaya başlayalım. Bu tarif gerçekten günlerce bayatlamayan bir tuzlu kurabiye tarifi. Denedikten sonra eminim sizler de çok seveceksiniz. Videomu izledikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görmek istediğiniz farklı kurabiye tarifleri varsa dilerseniz sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Eminim dikkatinizi çekecek birçok farklı kurabiye tarifiyle karşılaşacaksınızdır arkadaşlar. Görmeyi istediğiniz farklı kurabiye tarifleri varsa mutlaka yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, toplamda yedi su bardağı un kullandım demiş olduğum gibi. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, ele yapışmayan bir hamur görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ise tezgahımızın üzerine temiz bir tahta aldık ve hamurdan dilediğiniz boyutta parça alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten büyük bir parça aldım ve merdane yardımıyla ne çok kalın ne çok ince olacak şekilde gördüğünüz gibi hamuru açmaya başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu kalınlık yeterli arkadaşlar. Benim böyle kalpli bir kalıbım vardı. Bu şekilde kalıp kullanmak istedim. Farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Dilerseniz elinizle farklı şekillerde verebilirsiniz. Ben hem kalpli hem de farklı bir şekil yaptım arkadaşlar. Bu işlemi tek tek yaparak yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize dizdik görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ise kurabiyelerin üzerine yumurta sarılarını fırça yardımıyla güzelce sürelim. Yumurta sarısının içerisine birazcık da zeytinyağı ilave ettim. Bilginiz olsun. Tamamına yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine karıştırmış olduğumuz çörek otu ve susamı ilave edelim. Ve ardından kurabiyelerimizi önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında yirmi dakika kontrollü bir şekilde pişmeye bırakalım. Bu tepsi boyutundan toplamda üç tepsi kurabiye çıkıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve kurabiyelerimizin son hali bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kıyır kıyır günlerce bayatlamayan bu kurabiyeyi çay saatlerinde dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.